Semt pazarlarındaki haftalık alışveriş yerini artık kışlık hazırlıklara bıraktı.
Kışa hazırlık var mı?
Tabii var. Kurutmalık, melemen, işte gez, evet.
Domatesler, biberler, patlıcanlar, barbunyalar tezgahlarda görücüye çıktı.
Bedava veriyoruz. Domates iki lira. Biber üç lira. Salatalık üç lira.
Kışa hazırlık.
Evet, evet.
Ne kadar alıyorsunuz peki?
Dolmalık üç buçuk, bir torba yirmi beş kilo geliyor, otuz kilo geliyor. İşte bütçemize göre alıyoruz.
Kavanozlar raflardan indi, dondurucularda yer açıldı. Balkonlar, bahçeler kurutmalıklarla süslendi. İşte pazar pazarında kışlık alışveriş telaşı.
Kışa hazırlıklar başladı mı?
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş başladı.
Evet, turşu.
Peki fiyatlar yüksek olursa nasıl olur?
Nasıl olur, alamayacaksın, kalacak. Ne yapak?
Ertelemez misiniz?
Erteleyenmez ki.
Bir sonraki
Olabilir. Ne zaman ucuz bulursak o zaman olmak zorundayız.
Biber aldım, domates aldım, salatalık aldım.
Nasıl peki fiyatları, şöyle aklınızda var mı sayarsanız?
Fiyatları, E, biber üç buçuk lira.
Evet. Aha.
Salatalık üç lira. Domates de iki lira.
E, kışa zaten onun için buraya geldik. Yoksa öyle birkaç kiloluk olunca genelde marketten alıyorduk.
Marketten
Biraz kışa biberdir, domatestir, şudur budur.
Kilogram fiyatları nasıl?
Vallahi kilogram fiyatları hepsi de çok hesaplı yani markete göre kıyas ediyoruz. Yani çok hesaplı, çok güzel.
Kış hazırlıklarını yapmak isteyenler semt pazarlarının yolunu tutmaya başladı. Kurutmalık ve salçalık ürünler de tezgahlardaki yerini aldı. Vatandaşların da bir kısmı fiyatları pahalı, bir kısmı ise gayet uygun buluyor. Fiyatları uygun buluyor.
Çok iyi, çok iyi. Yani bu üreticiye aslında iyi veriyor yani. Çok zor. Ben de köylüyüm.
Nasıl fiyat?
Şey alamadık, çok pahalı.
İşte şurada burada, buralarda çok hesaplı.
Hesaplı.
Ben yıllardır girmemişim, yeni giriyorum. Çok hesaplı, çok güzel. Hem taze hem hesaplı.
Listede neler istendi sizden?
Ha, benden patates istediler, soğan istediler, bir de fasulye istediler.
Hı hı. Baktınız mı peki onların fiyatlarına?
Baktım.
Nasıl?
Çok ya pahalı.
Pahalı mı?
Soğan, soğanla patates iyi de fasulye on lira değil.
Fiyatlar nasıl?
İyidir. İyi, çok şükür.
Neler alıyorsunuz peki?
Konuş, konuş.
Domates, patlıcan, biber, salatalık aldık işte günlük yemek için kahvaltılarda.
Evet. Diğerleri kış için aldınız.
Kış için, evet, evet.
Kilogram fiyatları nasıl? Ne kadardan aldınız?
Patlıcan üç kilo on lira, biber üç kilo on lira, domates iki lira kilogramı.
Evet.
O kadar. Başka bir şey almadım yani.
Uygun mu yani?
Çok uygun. Evet, marketlere göre çok uygun.
Valla biber alacağım. Başka bir şey almıyorum şimdilik.
Kilogram fiyatı uygun mu peki?
İyidir he, üç buçuk kilo iyidir.
Vallahi her şey çok pahalı. Gerçekten pahalı, daha yeni çıktık, ne alacağımızı işte gezdik.
Kurutmalık alıyoruz.
Fiyatlar normal.
Fiyatlar normal.
Normal yani. Pahalı değil, iyi yani.
Ne alacaksınız peki?
Bu biber alıyorum.
Biber var, başka?
Mesela şey aldım, acısını aldık. Domates alacağım daha. Ucuz yani. Pazar burada ucuz. Patlıcan alacağız. Yani bir şeyler alıp gideceğiz yani.
Kışa hazırlıklar başladı yavaş.
Evet, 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 evet. Sağ ol. Fa- Fasulye alıyoruz. İyi yani fiyatlar.
Vatandaşlarda durum böyleydi. Esnaf da fiyatları iyi buluyor ancak vatandaşın alım gücünün olmadığını söylüyor.
Fiyatlar çok güzel. Fiyatlar normaldir. Ya o yoğunluk yoktur.
Yok mu yok?
Yok canım.
Durgunluk mu var?
Ha, millet durumu iyi değil. Para yok, para.
Neden peki sizce?
He?
Neden peki?
Para yok. Para olmayınca ne olur? Olmaz.
Herkesin bütçesine göre burada e, ürünlerimiz vardır. Yani şu anda fiyatlarımız geçen haftaya göre biraz daha uygundur. Yani fiyatlar de, abinin dediği gibi e, yani gübre fiyatları olsun şey olsun gerçekten çiftçi de zor dönemler yaşıyor. Yani halk da tüketici de kendi
Haliyle bu da tezgahlara yansıyor elbette.
aynen illa ki yansır yani. İşte bu aralar yani biberde biraz bir yükseliş var. Kurutma dönemi falan.
Ne kadar fiyatı?
Şu anda üç buçuk liradan satıyoruz. Aynen öyle.
Peki patlıcan, fasulye de var şurada.
Patlıcan tabii fasulye sekiz lira. Pat, e, patlıcan iki buçuk lira şu anda. Evet. Salatalıkta bir düşüş var. Geçen hafta geçen hafta beş liraydı.
Ne kadardı? Geçen hafta ne kadardı bu hafta?
Şu an üç lira.